Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skibidi Toilet modu nasıl indirilir bunu göstereceğim. Buraya ilk önce bunu yazıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. Ve ben de yüklü zaten, hemen kaldırayım sizin için. Ondan sonra buradan yükle diyorsunuz. Ondan sonra basıyorsunuz. Ve arkadaşlar, buradan bunu indiriyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz yukarı. Ondan sonra buraya. Bu bitince arkadaşlar buraya next'e basıyorsunuz. Ara azıcık eğlenmemiz için açıyorum bunu. Bu şarkıyı çok seviyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu şimdi buraya next'e basıyorsunuz ondan sonra ve orada arkadaşlar bir dakika. Ben de sizi kısayım hemen. Tamam. Başlayabilirim. Telif yememek için yaptım. Tekrar şimdi. Buradan Open in Minecraft'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan buna tıklıyorsunuz her zamana. Tabii ki Minecraft'ınız var mı? Bir de arkadaşlar sürümün ve adını göstereyim bakın. Dur. Şimdi bakın. Sürümü indirebilen indirsin. Bakın böyle. Videoyu durdurup indirebilirsiniz. Videoyu durdurup benim daha sürümde oynamak istiyorsanız. Bir de arkadaşlar, bu benim hesabım değil. Arkadaşım verdi bana hesabı. Ben arkadaş ekleyip oyna benimle oynayabilirsiniz. Bu kadar. Bay bay. İsterseniz durun. Bir modu da göstereyim. Daha uzun olsun. Hemen bir modu gösterelim arkadaşlar. Adını da bakın arkadaşlar, adını göstermiyorum. Tamam. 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 Yazamazsınız artık.
Şimdi arkadaşlar bakın, burada 3 tane modum var. Ben de tabii yani onları da deneyeceğim de işte çalışmıyor. Neyse. Yani denememi istiyorsanız deneyelim ama çalışmıyor. Yani ayrıca çalışsa ben zaten çekerim ama yani yok. Eğer bu arada arkadaşımla video gelmesini istiyorsanız video acayip hani videoya 250 like atın. Arkadaşım olsaydı videoda atarım. Tamam. Bakın. Bunu arkadaşlar bir dakika, ben size komut çekiyorum. Ben size hemen komut çekiyorum. Gördüğünüz gibi öyle oldu. Tamam. Şunu koyalım. Arkadaşlar arkadaşlar bunu öldürmem lazım. Mod da böyleydi, bay bay. Şimdi sonraki şeyleri siz deneyin.